Evet, merhabalar. Canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımla beraber. Hepsine hoş geldiniz. Saatlerimiz şu an gösteriyor. Bakalım saatimize. 7.30'a doğru geliyoruz. Yaklaşık 1,5 saat olmuş salalı. Hayvanları saldık. Meradayız. Şu an canlı yayın yapabileceğim bir noktadayız. Hayvanlar yine aksi aksi aşağıya doğru gidiyorlar. Gitmeleri gereken yer yukarı. Normalde yukarıya çıkanlar şu anda aksi aksi gidiyorlar. Azizliği maalesef kopuyor. Eşimiz burada. Vericilerimiz de karşıda, şu gördüğünüz tam değneği kullanayım. Şu değneğin ucundaki tepenin başında aslında. İkisini de gayet net görüyor. İki tane verici var. Ama maalesef ara ara gördüğünüz gibi kopuyor. Burası da yaşadığımız yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafta ağaç yok denecek kadar az. Şu karşısı Kızıldağ denilen bölge. Evler de şurada, tam şurada. Hatta değneğin ucundaki görüken, hafif küçük küçük görüken binalar bizim kendi kaldığımız keçilerin ağılının olduğu evin orası. Tam şurası mermer ocağı arkadaşlar. Gerçi şu an faal değil ama arkasındaki bölgede faal olan bir tane mermer ocağımız var. Hayvanlarla yavaş yavaş şöyle gidelim. Çeksin diye birazcık daha yükseklere çıkıyorum. Ama dediğim gibi tam vericileri gördüğümüz halde çekmiyor. Yeni bilgiler verelim. Yani sıkı takipçiler bilirler. Beyaz diye bir keçim vardı. Bugün üçüncü gün. Beyazı kaybettik maalesef. Video hazırlıyorum. O videolarda da bahsedeceğim ama canlı yayın yapıyorum madem. Canlı yayında da Beyaz'ın ölümünden haber vereyim. Yani akşam meradan gelirken hiçbir şey yoktu. Meraya ağlak attığımda da hiçbir şey yoktu. Ama sabah halamın oğlu gidiyor koyunları. Sabah o saldığında birazcık gitmek istememiş falan. Evin yakınlarında kalmış. Sonra o dönerken götürmek için ya da işte kontrol etmek için oraya gittiğinde Beyaz'ın ölüsünü bulmuş. Benim de öğlen gibi falan haberim oldu. Maalesef Beyaz'ı kaybettik. 3 gündür Beyaz yok piyasada. Yokluğu belli mi? Belli. Evet, kesinlikle belli. Ama insanoğlu her şeye alışıyor. Ölümlere, kalımlara. Hayvan bile olsa elbette üzülüyor insan. Ama maalesef ölümler, kalımlar bu dünyanın meşru <sighs> Yani olaylarından biri. Bu dünyada yaşıyorsak bir günde mutlaka hepimiz öleceğiz. Bu gerçeği biliyor olmak bazı şeylere çabucak alışmanın daha kolay bir yolu. Takipçilerimden bir tanesi yorum yazmış, soru sormuş. İneğin 5 litre süt veriyor, çim versem sütü artar mı diye. 5 litre süt veren ineğe çim versen en fazla artsa 2 kilo artar. Dostum ya da bunun gibi düşünen arkadaşlarımız varsa ineği değiştirmende fayda olacaktır. 5 kiloyu bugünümüzde keçiler bile veriyor. Öyle ineğe bakmaktansa süt için bakıyorsan, süt için bakmıyorsan lafım yok. Ama süt için ineğe bakıyorsan 5 kilo veren süt ineği beslemek külliyen zarar. Neyse ben canlı yayını bitiriyorum çünkü koyunlar nohuta gitmiş olabilir. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.